Türk futbolunda son 20 senesine damga vuran stabil konu ne derseniz yabancı sınırlaması.
Yabancı sınırlaması.
Yani eskiden Ayhan futbolcuyken, ben futbol taraftarıyken, çocukken bu kadar sık değişmiyordu. Yani ben hatırlıyorum bir tane yabancı vardı zamanında. Sonra iki oldu. Sonra üç oldu.
3.
Bir 90'lı yıllarda bir artılar işin içine karıştı ve tamamen iş çığırından çıktı gibi. Sonra düzenli olarak arttı arttı. Zaman zaman daraltılmaya çalışıldı kontenjan. Geldiğimiz noktada 14 yabancı futbolcuyla sözleşme imzalanabiliyor. 11'i ilk 11'i alınıyor. Farklı şekil alınabiliyor. Farklı şekilde de bu kural yorumlandı işte Türk oyuncu oynatmayı teşvik sistemi modeli altında ama istenilen sonuca varılmadığı anlaşıldı ki şimdi önümüze sürülen yeni pakette formülde 6 artı 6 artı 2.
6 artı 2 artı 2.
Yani
Havuz problemine dönüştü yani.
havuz problemi gibi, yani bilmiyorum, bir teknik direktör olarak, bir futbolcu olarak saha içindeyken yani bunu planlaması daha da zorlaştırılmıyor mu? Ama şöyle de bir durum var. Şimdi bu daraltılacaksa bir anda da 14 futbolcu minimum, bazılarında minimum 14 futbolcu var. Bazılarında lisansını çıkartamadıkları var yani.
Tabii fazlalık da var.
Fazlalık da var. Dolayısıyla sözleşmeler devam ettiği için
Sorun büyük.
sorun büyük. Yani böyle artılı bir formül yapılıp mevcut sözleşmeleri dolmasını beklemek bekleniyor herhalde.
Tabii. Tabii. Ya takımlara bir defa bir süre verilmesi gerekiyor. Yani bunların bir plan dairesi içerisinde olması lazım. Kontratlar var, süreleri var. Yani 3 yıllık, 5 yıllık mukavele imzalama ihtimalleri olan kulüplerimiz var. Yani dediğin gibi fazla sayıda yabancısı olan da var. 14'ten fazla yabancısı olan takımlarımız da var. O yüzden bu kontratların da hesap edilmesi lazım. Yani bu kulüplerle mutlaka istişare edilmesi lazım. Yöneticilerin de buna bir el atması lazım. Yani bilmiyorum, birileri bunu artık ortaya koyuyor. Şu an ne düşünüyorlar bilemiyorum ama bunların bir şekilde plan dairesi içerisinde olması lazım. Çünkü bu kontratlar ne olacak? Takımların yabancı sayıları ne olacak? Ama bir havuz problemine dönüştü bu iş.
Dönüş.
Artılardan mesela ben nefret ediyorum. Yani artı nedir bir defa? Yani yabancı sınırlaması şudur. İsteyen oynatmalıdır. 6 dersiniz, 8 dersiniz, 10 dersiniz ama artıları ben hiç çözmüş değilim.
6 artıdan sonraki futbolcuları bir as 6 futbolcu bulacaksınız o zaman. Ondan sonra bir de ya onlara bir şey olursa hani yedekte bekleyebilecek düzeyde yabancılar mı alacaksınız? O çok zor bir şey değil mi planlama?
Şimdi ya
Yani bu hem 90 dakika planlaması, maç planlaması hem de sezon planlaması çok zorlaştırmıyor mu?
kesinlikle en önemlisi bu zaten aslında sezon başı planlamaları bir takımın nerede bitireceğine dair bir göstergedir bence. Yani bir takımı kurarken. Şimdi bu artı ikileri konuşurken şöyle bir durum var. Yani sen oyuncuyu alıyorsun, yedek oynatmak için mi alıyorsun? Bir sürü paralar bağlıyorsun oyuncuya.
Evet.
Oyuncu oynamadığı zaman problem çıkıyor biliyorsun, motivasyonu düşüyor. Bu oyuncuları bir daha tekrar motive etmek çok zor. Yani niye tribüne çıkarasın? Yani para verdiğin oyuncuyu oynatman lazım. Yani bir ton, bir ton problemden konuşabiliriz. Şimdi atıyorum devre arasını düşünüyorum. İşte Ankaragücü 11 tane mi 11 küsür mü oyuncu transfer etti?
O 11 tane, evet.
Belki şu an o başarısını belki şu an o yabancı oyuncuları o değişimden dolayı sağlamış olabilir. Yapamasaydı ne olacaktı? Bu kadar Türk futbolcu devre arası bulabilir misin? Bu kadar kaliteli ya da sayı olarak bulamazsın zaten, gidip alamazsın.
Bulamam. Bulamaz.
Ya da bu oyuncular atıyorum Galatasaray ya da Fenerbahçe aldığı oyuncuları parlatıp satma ihtimalleri de var. Bakın bu sirkülasyonda bunu da konuşabiliriz. Yani iyi transfer planlaması, dediğin gibi iyi bir yönetim getirirsiniz oyuncuları. Genç yabancılar da bulabilirsiniz. Bu yabancıları satabilirsiniz. Mesela şu an Marcao'dan bahsedebiliriz değil mi?
Evet.
Marcao, Luyindama işte geliyorlar, scout ekipleri konuşuluyor, seyredilmeye.
Seyrediyor.
Bu oyuncuları siz belki 3'e 4'e mal edip 15'e 20'lere 30'lara da satabilirsiniz. Yani bu planlamada daha geniş düşünülmesi lazım. Türk oyuncu çıkarılmasını eğer konuşuyorsak, yani Türk oyuncu oynatmamız lazım. Hep onu konuşuyoruz. Türk oyuncu da çıkıyor. Bakın Cengizler, işte Ozanlar şu an yurt dışına çıkıyor.
Çıkmıyor değil yani gerçekten. Yani işte Melih Demiral en son Milan maçı mı Inter maçı mı görüntüle düştüğü için maçı seyretmedim ama Sassuolo'da oynayan çok kritik müdahale yapmış, maçın iyilerinden biriymiş. Yani gönderiyoruz son, yani benim bildiğim en yoğun ihracatı yapıyoruz futbolcu bazında ve
Ben de öyle düşünüyorum.
çok yüksek maliyetli yapıyoruz. Yani ciddi bonservis bedelleri ödenerek yapılıyor. Yani onun için yani bunun nasıl bir paralellik kuruluyor sürekli bu konuyla alakalı ben de anlamıyorum.
Yani bir de bu rakamları nereden mesela neye göre seçiliyor? Ben de onu anlamış değilim. Niye 6? Niye 7 değil, 8 değil, 8 artı 2 değil, 10 artı 1 değil?
7 değil.